Deniz, "Türk futboluna nitelikli oyuncular kazandırıyoruz. Adana 01 Futbol Kulübü, yıllardır titizlikle yürüttüğü altyapı çalışmalarının karşılığını almaya başladı. Sarı-siyahlı ekibin altyapıdan sorumlu başkan yardımcısı Ayhan Deniz, kulübün geleceği için sürdürülen çalışmaların meyve verdiğini belirterek hem oyuncu gelişimi hem de kazanılan derecelerle gurur duyduklarını ifade etti. Altyapıda görev alan tüm antrenörlerin, yöneticilerin ve sporcuların büyük bir özveriyle çalıştığını vurgulayan Ayhan Deniz, "Her bir yaş kategorisinde disiplinli bir çalışma kültürü oluşturduk. Hem başarılı oluyoruz hem de Adana ve Türk futboluna nitelikli oyuncular kazandırıyoruz. Bu tablo bizim için gurur kaynağıdır," dedi. Altyapı olarak futbolcuların gelişimini sadece saha içi performansla sınırlı tutmadıklarını, aynı zamanda karakter, disiplin ve sportif ahlak açısından da örnek bireyler yetiştirdiklerini söyleyen Ayhan Deniz, sözlerine şöyle devam etti: "Bugün tüm yaş kategorilerinde hem lig performansları hem de oyuncu gelişim grafikleri bizi mutlu ediyor. Antrenörlerimiz büyük bir fedakarlıkla çalışıyor. Bu başarılar kesinlikle tesadüf değil, planlı, sabırlı ve sistemli bir çalışmanın sonucudur." Kurum kültürünün altyapıda başarıyı destekleyen en önemli unsur olduğunu belirten Ayhan Deniz, kulüp içinde yakalanan uyumun altını çizdi: "Birlik ve bütünlük içerisinde yolumuza devam ediyoruz. Altyapı yöneticileri olarak tüm enerjimizi ve emeğimizi çocuklarımıza harcıyoruz. Bu şehir, bu kulüp her zaman yetenekli gençlere sahip oldu. Bizim görevimiz bu cevherleri doğru işleyip doğru zamanda Türk futboluna kazandırmak." Adana 01 Futbol Kulübü'nün profesyonel takıma oyuncu kazandırma hedefinin hız kesmeden sürdüğünü ifade eden Ayhan Deniz, son olarak şunları söyledi: "Geldiğimiz nokta bizi memnun ediyor ama yeterli bulmuyoruz. Daha çok çalışacağız, daha çok oyuncu yetiştireceğiz. Durmak yok, yetiştirmeye devam."
Çukurova'yı daha çağdaş, yaşanabilir, çağa yakalayan, insanların huzurlu, mutlu ve refah içinde yaşadığı bir kent haline getirmek için canla başla çalışıyoruz. Geride kalan dönemde ilk olarak araç kiralama dönemine son verdik. Tasarruf anlayışıyla 23 yeni çöp kamyonu satın alarak 10 milyonlarca liranın hizmet olarak yeniden Çukurova'ya dönmesini sağladık. Can dostlarımızın refahı için hayvan barınağımızın kapasitesini arttırdık. Doğal yaşam alanı çalışmalarımız da sona geldi. 6 Şubat depremlerinin ardından sözünü verdiğimiz Afet İşleri Müdürlüğü hizmet binamızı tamamlayarak afetlere karşı güçlü bir altyapı oluşturduk.
Yıllardır atıl durumda olan doğal parktaki amfitiyatromuzu öz kaynaklarımızla yenileyip yeniden Adana'nın kültür sanat yaşamına kazandırdık. Evlatlarımızın bilime ve teknolojiye ilgi duyan, üreten bireyler olarak yetişmesi için teknoloji ve inovasyon merkezimizi hizmete açtık. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sağlıklı, lezzetli ve uygun fiyatlı yemek yiyebilmesi için ikisi gezici, ikisi sabit olmak üzere 4 kent lokantasını faaliyete geçirdik. Gençlerimizin sınavlara uygun koşullarda hazırlanabilmesi için 8. ders kafemizi Belediye Evleri Mahallesi'nde açtık. Toros ve Belediye Evleri mahallelerimizdeki iki yeni emekli dinlenme evini tamamlayarak halkımızın hizmetine sunduk. Ekonomik koşullar nedeniyle zor günler geçiren vatandaşlarımıza destek olmak amacıyla İhtiyaç Bankamızı hizmete açtık. Güzelyalı mahallemizde satranç evi projemizi tamamlamak üzereyiz. İş arayan hemşehrilerimizi işverenlerle buluşturmak için kariyer merkezimizi kurduk ve kariyer fuarıyla Adana'da bir ilke imza attık. Çocuklarımızın yaz aylarında güvenle eğlenmesi için 100. Yıl Mahallesi'nde su oyun parkını hizmete açtık. Belediye Evleri Mahallesi Adana Kop Kapalı Semt Pazarı'nda sona yaklaştık. Çukurova'yı sadece yaşanabilir değil, aynı zamanda herkes için eşit fırsatlar sunan bir ilçe haline getirmek için doğrudan insana dokunan, yaşam kalitesini artıran projelere odaklanıyoruz. Gençlerimiz ve çocuklarımız için eğitim ve spor etkinliklerinden, yetişkinlerimiz için sosyal ve kültürel programlara kadar geniş bir yelpazede hizmet üretmeye devam edeceğiz. Halkımızın desteğiyle parlayan bir Çukurova için birlikte çalışmaya, birlikte başarmaya hazırız.
Cansın. Cansın can.